Hadi anneciğim üzme beni, bitir şu tabağını. Bak hiçbir şey yemiyorsun, sonra hasta olacaksın.
Yemeyeceğim işte, yemeyeceğim. Zehra abla.
Canım.
Zehracığım hoş geldiniz. Abi senin şirkette işin yok muydu?
Bugün evde çalışacağım Ayşe'cim.
Bugün. Yani sadece bugünlük. Karımdan ayrılamıyorum demiyor da.
Asya'cığım, o tabak senin mi? Aa, ama bak hiçbir şey yenmemiş, böyle olmaz ki.
Ama yemek istemiyorum ki Zehra abla.
Ne demek yemeyeceğim?
Gel dayısı.
Gel bakayım buraya. Eğer yemekten sonra bizimle oyun oynamak istiyorsan bu tabağı bitireceksin. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hı. Nasıl tadı?
Güzel.
O zaman bugün sürekli oyun oynayacağız.
Akşama kadar.
Hı hı.
Zehracığım, çok şanslısın. Çocukların harika bir babası olacak.
Tamam Nihat. Bir sorun çıkarsa haber verirsin. Görüşürüz.
Aa, siz ne ara geldiniz Ömerciğim? Sabah alelacele çıkıyordunuz. Bir sıkıntı mı var?
Yok yok, her şey yolunda Cevriye Hanım. Biz şirketteydik aslında da Asya huzursuzluk çıkarınca geri geldik. Benim acil bir telefon açmam gerekiyor.
Cimcimem. Ay, keyfi yerinde maşallah. Zehra abla geldi, dünyayı unuttu.
Kendini kaybetti.
Ayol esas o sen yokken kendini kaybediyor. Ee, sahi siz öyle sabah alelacele nereye gidiyordunuz Sudam'la?
Kahvaltıya. Kahvaltıya gittik.
Ay benden bir şey saklamıyorsun değil mi kızım?
Yok, yok Cevriye Hanım.
Bak Ömer'cimle aram bozuk da bana falan söylemiyorsan bak gerçekten yani.
Hayır, e, aramızda hiçbir sorun yok Cevriye Hanım. Gayet iyiyiz. Ben Asya'ya su getirecektim.
Neden çağırdın? Bir şey mi oldu?
Cevriye Hanım kesin bir şeylerden şüpheleniyor.
Olabilir. Bana nereye gittiğimizi sordu.
Ne dedim peki?
Şirkete gittiğimizi.
E ben de kahvaltıya gittiğimizi söyledim.
Tamam tamam. Önemli değil. Yani daha dikkatli oluruz bundan sonra. Zaten sadece merakından soruyor.
Neyse, benim aslında Asya ile işim bitti. Ama Cevriye Hanım şüpheleniyor diye biraz daha kalacağım.
Çok iyi olur.
Halacığım kahven dökülecek. Hala kahven.
Ay, ay kurtardık kızım. Kurtardık.
Neyin var? Canın bir şey mi sıkıldı? Kafana bir şey takılmış gibi.
Yok güzel kızım, neye sıkılacak benim canım? Ben böyle sabah ilk kahvemi içmeyince kafam yerine gelmiyor ya, ondandır. Zehra ile Ömer nerede? İyiler mi?
Nasıl yani? Bir şey mi oldu?
Yok canım, ne olacak? Yani Zehra pıtırcığımla mı oynuyor? Hani Ömer'cim işiyle gücüyle mi uğraşıyor? Ondan sordum. Ne olabilir?
Anne neredesin? Bebeğim kayboldu.
Benimkinin uykusu geldi ya, mızmızlanıyor yine.
Sen git ilgilen kızınla yavrum. Hadi.
Tamam. Geliyorum anneciğim. Bakalım bebeğimiz neredeymiş?
Kesin bir iş var bu işte. Kesin.
Ee, ben... Ben e, odayı topluyordum da biraz dağılmıştı.
Anladım.
Aslında sadece birkaç şeyin yerini düzelttim ama...
Ama
Ama...
affedersin, bakmam lazım. Efendim Nihat? Anladım. Peki tam olarak sorun ne? Dosya çalışma odasında. Bir dakika, geçiyorum ben.
Su Damla. Ay ben şey diyecektim. Ben böyle her şeye burnumu sokup sorularımla senin canını sıkıyorsam ne olur kusuruma bakma, oldu mu? Ben böyle sevdiklerimin canı sıkkın olduğu zaman çok üzülüyorum da.
Estağfurullah. Yani tabii ki sorabilirsiniz, bir sakıncası yok. Ama benim gerçekten bir derdim, bir sıkıntım yok. Alo?
Alo kızım. Ben atölyeye gidiyorum. Sen ne zaman geleceksin?
Çok sürmez. Birazdan herhalde.
Tamam kızım.
Tamam. Ararım ben seni. Görüşürüz.
Ay kim aradı kızım? Ne oldu? Ay bir şey olmuş. Ay kötü bir şey olmuş. Ben de böyle felaket tellalı gibi oldum ama ne oldu kızım? Ne oldu?
Yok yok. Önemli bir şey değil.
Değil. Ay Su Damlam benim ara öğün zamanım gelmiş. Ben bir onu halledeyim. Tamam, görüşürüz.
Tamam, afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Böldün mü?
Yo yo, gelsene.
Babam aradı da benim hemen eve gitmem lazım.
Tamam, ben bırakırım seni.
Aslında bu sefer tek gitsem. Yani Cevriye Hanım şüphelenmesin. Şimdi ikimiz de evde olmazsak iyice işkillenir.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Hem senin bir aile büyüğü bulman lazım. O daha önemli, onu hallet.
Haklısın. Can, arabayı hazırla. Zehra Hanım'ın söyleyeceği yere bırakacaksın. Tamam.
O mu götürecek beni mahalleye? Yeni eleman. E daha bir hafta oldu geleli, ya şüphelenirse?
Endişelenmene gerek yok. Ben gerekli tedbirleri aldım. Can durumu biliyor. Yani yanında rahat olabilirsin.
Biliyor mu?
Evet. Hiçbir problem yok. Neyse hadi sen daha fazla gecikme. Yani zamanında evde ol ki başka bir sorun yaşamayalım. Zaten halletmemiz gereken başka bir meselemiz daha var.
Ne yapacaksın peki? Düşündün mü?
Yani İshak amcayı arayacağım. Ama dediğim gibi yani aileden biri olsa daha iyi olurdu.
Öyle de aileden kim olacak ki? Keşke Ökkeş abi.